Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ee, bir Efe Show'da e, iki buçuk yıl sonra son bölümünden beri birlikteyiz. Çok heyecanlıyım. Ee, her şeyden önce burası şu anda tamamen bir dost meclisi ve çok tanıdık simalar. Çok teşekkür ederim hepinize geldiğiniz ve beni kırmadığınız için. Çok sağ olun. Her şeyden önce size bir alkış istiyorum. Ee, bu arada aynı zamanda e, ekran başında bizi izleyen izleyicilerimiz de var. Sizler de bizi izlemeye hoş geldiniz arkadaşlar. Gülizar filminin Gülizar'ı, böyle bir konuşma hazırladık bu arada arkadaşlar. Bir dakika durun. Hayır hayır, öyle sadece Farah Zeynep Abdullah geliyor demeyeceğim. Gülizar filminin Gülizar'ı, Bergen filminin Bergen'i, Bir Küçük Eylül meselesinin Eylül'ü Farah Zeynep Abdullah geliyor. Hoş geldin.
Merhaba, merhabalar.
Ben birazcık şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, senle tanışma hikayemizden bahsetmek istiyorum.
Heh.
Senle tanışma hikayemiz aslında pandemide e, ölümcül bir şekilde sıkıldığımız e, Clubhouse günlerine dayanıyor.
Ay. <laughs> Ay evet, ben de dedim neydi?
Clubhouse <laughs> çağrı mı? Evet. Ee, Bergen hikayesi nasıl gerçekleşti senin için? Yani bu hikayeyi çünkü zor bir hikaye, oldukça acıklı bir hikaye, çok dramatik bir film.
Evet. Evet.
Ee, yani nasıl kabul ettin kendini, orada nasıl meçleyebildin rolle?
Hı.
Çünkü role hazırlanmak da birazcık zor bir şey. Ben bunun altından kalkabilir miyim, yapabilir miyim gibi hikayeler de var galiba.
Dur dur bir dakika, bir cevap vereyim bir saniye. Kafam karıştı. <laughs> Bir dakika.
Çok fazla soru sor. Teker teker gideceğim bundan sonra.
Dur önce nasıl daha gibi.
Bergen filmi yayınlanıp işte e, insanlar tarafından izlendikten sonra Sen Affetsen Ben Affetmem ilk ellide birinci sıra.
Ay evet ya. Bergen. Bir. İşte Bergen, Çakal, Reçkol falan diye. <laughs> Çok garipti o hafta.
Evet, ilginç, karmaşık bir playlist vardı, doğru.
İlk on çok çok ilginç. <laughs> Oğlum okuduğunu anlamıyor ya insanlar.
Doğru.
Hani daha hiçbir şey yok. Twitter'da da o bir tane anket vardı ya, okuduğunu gerçekten anlamayan bir ülkede yaşıyoruz ya.
Hı hı.
İlginç geliyor. O yüzden ne, des, ne desem boş zaten yani.
Şu an reji, şu an reji.
Görüşürüz. <laughs> Hoşçakalın.
<laughs>
<laughs>
Ee, yeni Efe Show konseptimizde yeni bir karakterimiz var.
Allah. Ne oluyor? <laughs> Çok korkunç şeyler.
Ya.
Bize bir şey getirdi sevgili Farah. Ee, bunu bir açalım.
Öyle şuradan şey yapman gerekiyor. Şöyle, evet.
İttiriyoruz. Sen hemen aç oradan ben ittirirken.
O aç, o açıktı aslında. Şöyle.
Mehdi Hocam bunu hesaba katmamıştık ama.
Şu aslında açıktır. Dur dur, şöyle değil mi ya? Sıfır şifre.
E böyle şeyler tabii ki e, canlı yayınlarda arkadaşlar gerçekleşebilen şeyler. Bravo.
Ya ittiriyormuşuz.
Çekmek mi lazımmış?
Yani tamam onu şöyle.
Çekmek mi lazımmış? Tamam.
Aynen.
Evet arkadaşlar hazırsanız evet açıyoruz. Evet. Şöyle.
Monopoly. Severim. Bayılırım.
Hatta bununla da gösterelim. Benim burada kendime ait kameram var bu arada. Ha. Ferit. Bergen filmiyle alakalı <laughs>
Oh.
belli yorumlar ve belli haberler yapıldı. Ee, biz de buraya <laughs>
Ah ya.
biz de buraya e, kırk milyon T L <laughs> biz de buraya kırk milyon T L değerinde e, Monopoly paralarıyla e, bir çanta getirdik.
Tamam.
kırk milyon <laughs> konusuyla ilgili ne düşünüyorsun?
Evet.
Ne söylemek istersin?
Ne düşüneyim? Bunu yapana ayrı böyle bir ay rezil de diyorsun. Sonra bununla ilgili, bununla ilgili yorumlar okuyunca daha da utanıyorsun.
Hı hı.
Bana şeyler deniyor işte. Bunun vergisi nerede falan.
kırk milyonun vergisi nerede?
Cimer'e yazmışlar. Ya kurban olayım sen gerçekten, yani ülkedeki gerçekten derdin bu mu?
Dert edilmiş. Bu nasıl bir, yani bu matematiksel olarak da yanlış ya. Yani şimdi insanlar bunu
Tam olarak götünden attığını düşünüyorum. Televizyonda da değiliz. Normal insan gibi de konuşabiliriz.
kesinlikle çok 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 rahat olabiliriz.
Hepimizin.
Kesinlikle.
Alayım mı?
Evet, onu bir çok teşekkürler. Çok teşekkürler, çok teşekkürler. Sağ olun, sağ olun.
Tahin yok değil mi bu tahin?
Efendim?
Tamam.
Nedir o sence?
Bu tahin değil. Tahin o, gerdi beni, tahin değil.
Tahin o.
Değil.
Tahinli dondurma.
Değil.
Vallahi.
Yok.
Gerçekten.
Ay.
Yemin ederim.
Ay.
Ya gerçekten mi?
Evet, sevgili Ayça Hanım'a e, bize <laughs> bize tahinli dondurmayı önerdiği için çok teşekkür ediyoruz. Kendisine bir alkış alalım, sağ olsun.
Gerçekten mi ya? Gerçekten mi?
Ferit, inanır mısın tahinli dondurma geldi.
Değil yani.
Aa, çok özür dilerim.
Yani ben de gerçekten şok içindeyim bu arada. Ferit de burada.
Ayça. Görüşürüz kardeşim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ya nefret.
Bir alkış alabilir miyim falan? Teşekkür ederim. Kafi, kafi, kafi. Vallahi kafi. Gerçekten. Yeterli. Yeterli. <laughs> Yeterli. <laughs> Yeterli, programa devam etmemiz açısından.
Oh, bunun bir de sor
Bol su eşliğinde.
bir de sonradan geliyor ya tahin. Oy. Evet, yayıncısı.
Destek geldi, destek.
Ben sorabilir miyim? Merhaba. Alkolün de
Sevgili Berkcan.
Evet, çok mantıklı.
etkisiyle en sevdiği arkadaşını çok merak ediyorum, kim?
Sevgili Berkcan.
Bunu cevaplayamayacağı çok net.
Ee, hangisini seçiyorsun?
Hangisi?
Ben size söyleyeyim mi hangisini içeceğini?
Hayır hayır hayır, o değil. Dur bir dakika. <laughs> Bari onu seçme.
Ne?
Hayır kanka sen ne içtin onu?
Hayır, onu da söyle. <laughs> Ben viski sour içtim.
En, sen şimdi sorulardan, ben şimdi ikisi de cebinde bir
<laughs> Afiyet.
O mu o mu diyor.
kere.
Evet.
En sevmediğim Twitch yayıncısı.
Evet.
Tamam, döndürelim.
Senin içeceğine dur diyeceğim, tamam.
Tamam, ben de buradan hatta dönerken bir göstereyim bir dakika, chatimiz de görsün.
Ha.
Sen bırakmayacaksın mı kamerayı?
Hayır hayır. Ben şu an belli bir ürünü bekliyorsun zannettim.
Hayır.
Ondan korkuyorum.
Evet, ürünü bekliyorum. Dur.
E, bu mu?
Yok, su gelmedi mi abi?
Bu su mu?
Su mu o, ne o?
Evet.
Sen bana güzellik mi yaptın şu an?
Niye şaşırdın ya, biz arkadaşız. <laughs> Sen benim arkadaşımsın ya.
Vay be.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben bu kadarını da beklemiyordum. Farah şu an...
O zaman bir sonraki de benim arkadaşım.
O zaman karşılıklı çok kötü yiyecekler yediğimiz sıkıysa yeme.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Efe'cim, bir araya girebilir miyim lütfen? Ben bir sor- soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Hem izleyicilerin sesi, hoş
Arem hoş geldin bu arada.
Aa.
bulduk, hoş bulduk, teşekkür ederim. Hem izleyicilerin sesi olmak istiyorum, hem de bu kadar insan geldik buraya, toplandık. Bir soru bile cevaplamadan bizi yollayacağını düşünüyorsan bence yanılıyorsun. Benim küçük bir e, soru değil de yapmanı istediğim ama reddedemeyeceğin bir teklifim var.
Peki. Senin bir sorun mu var bana? Evet. Alayım abi.
Ver telefonunu konuğuna, o seçsin, D M'lerinden istediği bir diyaloğu hepimize okusun.
<laughs> Mesela şey mi, yayındayız yavru dediğin kim?
Ne? O yayındayız yavruyu o bana yazmış. Ben.
Ha.
Ha.
Aman. Oğlum gör.
Anne bakma öyle. <laughs> En son biriyle öpüştüm, onu bakıyor. <laughs>
Birisiyle mesela günaydın derken kapanmış konu. En son günaydınlar günaydınlar demişsin. Günaydın demiş. Ha, aa, pardon ya. <laughs> Bir dakika pardon ya, yeşil elmamı içerken uyuyakalmışım demiş birisi. Sonra sen günaydınlar günaydınlar demişsin. O da günaydın demiş, konu kapanmış. Bu da dün oluyor.
Dün değil o. Dün.
Ha. <laughs>
O dün değil. Ee, daha çok önce. Sen D M'lerde şey çok aşağı indin.
Yanlış karıştırdım.
Evet. Çok korkuyorum, çok. Aman, aman para, aman para. <laughs> Hayır, hayır.
Okuyamam bunu.
Nasıl okuyamazsın? <laughs>
Okuyamam.
Tamam.
Okuyamam. Okuyamam.
Abi yapma.
<laughs> Bunu okumam. Bunu okumam.
Bu okunmaz.
Bu okunmaz.
Bu hayır hayır dur.
Wow.
Bu okunmaz.
Bu gerçekten okunmaz.
Bu, bu öyle bir şey değil.
Bak şaşırdım.
Bu ciddi bir şey bu.
Ama sen de çok coolsun, onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ee, bu
Yani şöyle, sadece senin dediğin anladım, sen nasıl diyorsan saygı duyarım. Bu çok nettir. Yani bu karşıdaki mesajları artık hayal edin.
teşekkür ederim.
Değil mi?
Kesinlikle.
<laughs> Ya yazık.
Bu köşeyi bitirelim mi?
<laughs> Ya o kadar. <laughs> Üzüldüm. Tamam tamam ama zevkli olaydı.
Teşekkür ederim. Evet, sıkıysa yeme bölümümüzün sonuna geldik. Çok teşekkür ederim sana.
Oha, neler gördüm neler gördüm.
Evet. Ben yerim.